Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size göstermek istediğim şey bizim arıtmamızın şu gördüğünüz gibi basıncı oldukça düştü. Normalde açtığımız anda çok fazla akıyordu. Şimdi bunun neden olduğunu ve nasıl yapılacağını eşim sizlere gösterecek.
Evet, su arıtma cihazımızın basıncı düştü. Bu basınç neden düşer? Birkaç sebebi var bunun. Birincisi ana şebeke su basıncımızın düşmesi. İkincisi ise arıtma cihazının ana su giriş vanasının kapalı olmasıdır. Bir üçüncüsü ise arıtma cihazı tankımızın içerisindeki bulunan basınçlı havanın zamanla boşalmış olmasından kaynaklıdır. Bunu kontrol için önce bakıyorum. Şebeke suyum gayet basınçlı. Vanamın da açık olduğunu biliyorum yaptığım kontroller sonucunda. Geriye tek bir ihtimal kalıyor. Tankın içindeki hava basıncının düşük olması. Ve bunun testini sizlere şu anda göstereceğiz. Evet, tankımızı yerinden çıkarttık. Tankımızı yerinden çıkartmak için su arıtma cihazımızın ana su giriş vanasını kapatıyoruz. Ve tankımızın üstündeki vanayı kapatıyoruz. Ve yerinden çıkartıyoruz. Ben üzerindeki hortumuyla birlikte çıkarttım. Çünkü birazdan içindeki suyu da boşaltacağız. Neden suyu boşaltacağız? İçine hava bastığımız zaman bu tank çalışıyor olmayacak mı? Biz bunun testini yapacağız. Bize gerekli olanlar bir alelade bir pompa, hava pompası. Bir de tankın içindeki hava basıncını ölçmek için bir hava manometresi gerekiyor. Benim elimde bu vardı. Saatli tip manometre. Sizde kalem tipi olabilir ya da dijital bir göstergeli olabilir. Onları kullanabilirsiniz. Evet, tankımızın içindeki hava neden boşalır? Birincisi, burada bir subabımız var. Eğer ki çok uzun süre bu tankı kullanmışsanız subabı belki özelliğini yitirmiş olabilir. Buradan hava kaçırıyor olabilir. İkincisi ise en maliyetli olanı, içindeki diyafram delinmiş ve buradan havayı boşaltmış olabilir. Biz bunun testini de yapmış olacağız. Tankımı değiştireceğiz, subabımı değiştireceğiz. Bunun da kararını vermiş olacağız. Öncelikle tankımızın içindeki suyu boşaltmamız gerekiyor. Üst taraftaki vanayı açıyorum. Tabii tankın içinde basınç olmadığı için su gelmiyor. Bu suyu da nasıl boşaltacağız? Hatta suyun boşa gitmemesi ve sonrasında değerlendirilmesi için bir kaba dolduracağız. Pompamızı subaba takıyorum. Pompayla hava bastıkça içinden su akmaya başlayacak. Bu şekilde hava basarak tankın içindeki suyun tamamen boşalmasını sağlamamız gerekiyor. Neden tankı komple boşaltıyoruz? Çünkü bunun diyaframın belli bir basınca değerinde olması gerekiyor. Bu basıncı ayarlamamız gerekiyor. Evet, tankımızın içindeki suyu tamamen boşalttık. İçerisine biraz daha havayı basacağım ve manometremle ölçümünü yapacağım. İçindeki havayı altı ile sekiz P S I arasında ayarlamamız gerekiyor.
Ölçüm yapıyorum. Evet, şu an altı P S. Şu anda altı yedi P S kadar bir hava içinde var. Bunu daha fazla basarsak ne olur? Şebeke suyundan gelen basınç ne kadar kuvvetli olursa olsun tankımızın içini doldurmayacaktır. Bu da arıtma cihazımızın performansı olarak çalışmamasına neden olacaktır. Daha az basarsak ne olur? Az önce gördüğünüz gibi, e, arıtıcıdan gelen musluktan akan suyun basınçsız ve çok az akmasına sebep verecektir. Bunu altı sekiz P S olarak ayarlıyoruz. altı sekiz P S arasında ayarlıyoruz. Tankımız tam dolduğu zaman da içerisindeki basınç yaklaşık olarak seksen doksan P S arasında bir değere çıkacaktır. Şimdi biz bunda iki sorundan bahsettik. Bir, diyaframın delinmesi, içerisindeki diyaframın delinmesi. İkincisi ise subabımızın kaçırması. Diyaframın delik olup olmadığını nasıl anlayacağız? Öncelikle subabımızın sağlam olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şu anda yapacağımız bir kontrolde subabın kaçırıp kaçırmadığını anlayamayız. Şayet tüpümüz, tankımız tam dolduğu zaman, içerisindeki basınç yetmiş, seksen, doksan P S'lere yükseldiği zaman bu subaptaki kaçağı uç kısmına, e, araç lastiği ya da bisiklet lastiği değiştirirken görmüşsünüzdür. Bir köpük sürdüğünüz zaman baloncuk yapıyorsa subabımız kaçırıyordur. Bunu da herhangi bir bisikletçiden ya da lastik tamircisine gittiğinizde muhtemelen ücret istemeyecektir. Ama çok uygun iki üç liralık bir maliyetle içerisindeki subabı değiştirebilirsiniz. Tankınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Şayet subabımız kaçırmıyorsa ve birkaç gün sonra su basıncımız tekrar düşmüşse bu sefer de diyoruz ki tankımız içindeki diyafram delindi ve tankımızın değişmesi gerekiyor. Tankımız içindeki basıncı altı yedi P S civarında ayarladık. Subabın koruma kapağını takıyorum ve tankımızı monte edip dolmasını bekleyeceğiz. Evet, tankımız doldu. Şu anda basınç testini yapalım. Gayet basınçlı bir şekilde aktığını görüyoruz.
Evet, umarım bu videomda da sizlere yararlı bilgiler vermişizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. İyi günler dilerim.